Familyası. Bugün Şengül Aslan'ın baby shower'ına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi cinsiyetini öğrenmek için bebeğimizin bay ve bayan tarafları piste davet ediyorum.
Abo, bu ne?
Uy dur.
Bu ne ya, çiğ çiğ hareketler.
Şimdi şöyle madarım, ben size özet geçeyim. Aybiş kazanırsa bebeğimiz kız, ben kazanırsam da erkek olacak. Evet bakalım, heyecan dorukta. Bak Doruk beni andı he. Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi ver, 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 dur. Evet, şimdi hoş geldiniz. Öncelikle şunu unutmayalım ki bu dövüşün kazananı kim olursa olsun ama kim olursa olsun kardeşimiz sağlıklı olsun, mutlu olsun ve huzurlu olsun diyoruz.
Amin.
Amin.
Amin. Al fıstık. Aferin kız.
Bas müziği.
Hı hı. O zaman.
Başlıyoruz.
Bu ne?
Yapma kızım, vallahi sakatlık çıkaracaksınız.
Yavaş lan yavaş.
Erkek, kardeşimiz erkek olacak.
Bravo.
Allah gönlüne göre verdi. Sen hep bir oğlumuz daha olsun isterdin ya. Hani bir oğlan, bir kız, bir oğlan daha.
Hadi gidelim, gel.
Kız oğlan fark etmez. Sağlıklı olsun da.
Doğru diyorsun Orhan. Doğru diyorsun.
Keşke hiç ayrılmasalardı.
Keşke. Belki kavuşurlar.
İnşallah.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.